Kıymetli dostlar, bugün sizlere kalpleri Allah aşkıyla atan iki güzel insanın, cennetle müjdelenmiş bir aşkın hikayesini anlatmak için sizlerleyiz. Hifa Hatun, Medine'nin en güzel, en temiz kalpli kadınlarından biri. Güzelliği kadar ahlakıyla da dillere destan. Öylesine seviliyor ki kadınlar onu kardeşi gibi görür, erkekler ona talip olurdu. Ama Hifa Hatun'un gönlü dünyaya değil Allah'a bağlıydı. Talipler sıraya giriyor. Kimisi deve sürüleriyle, kimisi mücevherlerle geliyor ve haber Habeşistan'a kadar gidiyor. Necaşi bile elçi gönderip evlenmek istiyor. Bir kralla evlenme ihtimali. Ama o teklifleri reddediyor. Çünkü o yalnızca Allah'ın rızasını istiyor. Bir gün Resulullah'ın huzuruna çıkıyor. Diyor ki, Ya Resulullah, beni cennete götürecek bir yol öğretin. Herkes gündüz oruç tut, gece namaz kıl der diye bekliyor. Ama Efendimiz şöyle buyuruyor. Önce evlen. Böylece dininin yarısını emniyete alırsın. Hifa Hatun boynunu eğiyor. Kimi münasip görürseniz razıyım. Resulullah, yarın sabah mescide ilk kim gelirse onunla evleneceksin buyuruyor. Bu haber Medine'ye yayılıyor. Talipler gece hazırlık yapıyor. Erken kalkmak için türlü tedbirler alıyor. Ama Allah o gece herkesi derin bir uykuya daldırıyor. Ve sabah mescide ilk gelen kişi ne zengin biri ne soylu biri. Yalnız, yoksul, kimsesiz bir sahabi Hazreti Suheyb. Ne evi var, ne parası, ne de kendini bu evliliğe layık görecek bir güveni. Ama Resulullah onları nikahlıyor. Süheyb boynunu bükerek diyor ki, ya Resulullah, ne evim var ne de verecek bir hediye. Hifa Hatun cevap veriyor. Ben sana içinde 10.000 dirhem olan bir heybe ve bir köşk hediye ettim. Ve o gece Süheyb hanımına şöyle diyor. Sen benim için Allah'ın büyük bir lütfusun. Ben ise sadece bir mihnetim. Sen sabretsen, ben şükretsem. Bu geceyi ibadetle geçirelim. Çünkü Resulullah cennette sabredenlerle şükredenlerin oturacağı yüksek bir çardaktan bahsetti. O gece secdeler gözyaşlarıyla ıslanıyor. Kalpler zikirle doluyor. Sabah olunca Cebrail aleyhisselam onları Resulullah'a haber veriyor. Efendimiz Süheyb'e soruyor. Gece olanı sen mi anlatırsın, ben mi? Süheyb mahcup, siz daha iyi bilirsiniz ya Resulullah. Ve o an Resulullah müjdeyi veriyor. Ne mutlu size. Allah sizi cennetiyle ve cemaliyle müjdeledi. Süheyb secdeye kapanıyor. Ya Rabbi beni affet ve ruhumu temizken al diye. Ve o secdede ruhunu teslim ediyor.
Mescitte hıçkırıklar yükseliyor. Efendimiz gözyaşlarıyla söylüyor. Size daha da şaşılacak bir şey söyleyeyim mi? Az önce Hifa Hatun da ruhunu Rahman'a teslim etti. Yan yana defnediliyorlar. Başuçlarına iki tahta çakılıyor. Birinde yazıyor: şükredenlerden Süheyb, diğerinde sabredenlerden Hifa.